Şimdi, e, on beş Temmuz, e, beşinci soruda on beş Temmuz konusunu ele al-, ele aldık Büyük Aday'la beraber. Bu on beş Temmuz, e, sürecinde biraz da, e, kalmak istiyorum. İlerleyen, e, altıncı ve yedinci soruda. altıncı soruda, e, şunu sormak istiyorum. Size kitabınızda bahsettiğinizde ülkeyi on beş Temmuz'da sürükleyen süreç tam olarak neydi ve on beş Temmuz'da neler yapılmak istedi darbe gerçekleştirilseydi?
on beş Temmuz iyi etüt edildiğinde şunu göreceğiz. on beş Temmuz bir gecede olup biten bir hadise değil.
Evet.
Öncesindeki tüm detayların hassasiyetle incelenmesi lazım gelen hadiselerden bir tanesi. Din, e, biliyorsunuz Türkler İslamiyet'i kabul ettikten sonra tüm her şeylerini dinleri uğrunda harcayan insanlar.
Hı hı.
Bunun e, en, inanmış olan en zengin insan da bunu yapıyor. İnanmış olan e, en alt kesimdeki insan da bunu gerçekleştiriyor. Bu Fethullahçı terör örgütü de din kisvesine bürünerek milletimizi kandırmış, devletimizin kılcal damarlarına kadar girmiştir. Peki Fethullah Gülen kim diye bakacak olursanız kendisi biliyorsunuz e, Erzurum doğumlu. O dönemde e, komünizm komünizme karşı mücadele evlerinde görev yaparken bizzat Fuat Doğu tarafından C I A'ya sunulan, C I A tarafından yetiştirilen ve C I A ile devlete yerleştirilen bir ajandır kendisi. Bu, bunu söylemekte fayda var. Ee, peki nasıl sürüklendik biz buraya? İnsanımız, insanımız kör olabilir, insanımız cahil olabilir ama devleti yönetenler nasıl böyle bir hataya kapıldılar derseniz e, biz bundan elli sene önce çok güçlü devlet, bir devlet değildik. Bunu söylemek lazım, bununla yüzleşmek lazım.
Hı hı.
Çünkü biz Birinci Dünya Savaşı gibi bir savaştan çıkmış, İkinci Dünya Savaşı'na girmemiş olsanız bile e, bu o, İkinci Dünya Savaşı'ndan etkilenmiş ülke olarak yeni kurulan bir ülkeydik ve Amerika bize ne diyorsa biraz önce ifade etmiş olduğumuz gibi e, özellikle İnönü döneminde yapılan anlaşmalarla bunu kabul etmek zorundaydık. İsmet İnönü bir gün şunu söylüyor. E, Başbakanlık konutundayken konuşuyor. Hemen telefon çalıyor. Telefonun karşısındaki Amerikan Büyükelçisi odasında konuşulan konuyla alakalı diyor ki uyarıda bulunuyor. Ee, Sayın Başbakan, bu adımı atamazsınız. İsmet İnönü hay hay diyor, tamam, telefonu kapatıyor ve yanındaki yaverine dönüp diyor ki biz bu devleti bu kadar mı sattık? Bakın cümleye, cümleye dikkat çekiyorum. Biz bu devleti bu kadar mı sattık?
Kendisi bile fark etmedi.
Evet.
Evet.
Çünkü odasında konuşmuş olduğu her şey Amerikalılar, Amerikalılar biliyor. Kendi e, sonucunu Amerikan Büyükelçisinden öğreniyor.
Böyle bir hadisede Fethullahçı terör örgütü de bin dokuz yüz altmış sekiz yılından itibaren başlayarak devletin kılcal damarlarına kadar yerleşiyor ve e, en hassas bölgelere bu insanlar geliyor, getiriliyor.
Peki e, şimdi on beş Temmuz dediğimiz an, e, hani e, tam bir e, kilit anıydı, kilit günüydü on beş Temmuz gecesi. Çünkü ya ülke tamamen gidecekti ya da ülkeyi kurtaracaktık ki Allah şükürler olsun e, zor da olsa kurtulma, e, kurtu, kurtulabildik, kurtarmayı başardık Türkiye'yi. Peki hani her darbelerde C I A'nin bir eli, C I A'nin bir uzantısı vardır.
Hı hı.
E, yedinci soruda da oraya gelmek isterim. Hani ülkemizde meydana gelen e, darbe planlarında C I A'nin e, tabii.
Yedinci, yedinci soruya geçmeden önce e, şunu söyleyeyim. on beş Temmuz öncesinde bakmış olduğunuz zaman Türkiye Cumhuriyeti Devleti I M F'ye olan borcunu bitirmiş.
Evet.
Eko-, ekonomik özgürlüğünü artık kazanmak için uğraş veren, her yapmış olduğu üretme noktasında kendisine kalan, bu üretim sayesinde kendisine kalan bir devlet haline gelmiş. Daha sonrasında e, savunma sanayinde önemli atılımlar yapmış. Dışa bağımlılığı, özellikle savunma sanayisindeki dışa bağımlılığını e, geride bırakmış bir ülke. Dünyadaki ticareti, ticaretin, ticaretteki dev firmalarla anlaşmalar yapmış. Türkiye'ye yerli yabancı yatırımları getirmiş. Türkiye'yi sanayi devleti olma yoluna götüren bir Türkiye'den bahsediyoruz.
Hı hı.
Peki on beş Temmuz'dan sonrası, on beş Temmuz geçidinden sonra ne oldu? İç savaş tehlikesiyle dolar dört liradan yedi liraya çıktı. Bugün doların on sekiz lira olduğunu konuşan insanlar hiç o on beş Temmuz öncesindeki doların on beş Temmuz sonrasındaki dolara olan üstünlüğünü konuşmaz hale geliyorlar. Çünkü onlar için onlar bunları konuşurlarsa abileri kızarlar kendilerine.
Hı hı.
Bu tarafa hiç girmiyorlar. Ancak on beş Temmuz'da yapılmak istenen, daha öncesinde hiçbir silahlı faaliyeti olmayan Fethullahçı terör örgütünün iç savaş zemini oluşturarak Amerika'nın Türkiye'ye müdahale etmesi, biraz önce saymış olduğumuz güçlenen Türkiye'nin, Amerika'nın sözünden çıkan Türkiye'nin tekrar Amerika'nın kontrolüne verilmesi aşamasıydı. Ancak e, tuzak kuralla, kuranların en hayırlısı Allah'tır. Milletimizin ferasetiyle on beş Temmuz'daki Fethullahçı terör örgütünün hainliği milletimizin ferasetine, dirayetine, sadakatine boyun eğdi.
Aynen öyle. Güzel e, bir yorumlama.